Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika facecam'i açacağım. Açmasam mı acaba ya? Neyse, bugünlük facecam yok arkadaşlar. Bugün sizlerle evet evimizi yapmaya devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar bugün bayrak projesine başlayalım. Şuradaki bayrak tam olarak. Bugün bayrak projesine başlayacağız. O yüzden bayağı güne ihtiyacımız var. O zaman hadi videoyu başlayalım. Survival'ın üç veya dördüncü bölümü. Arkadaşlar bugün bayağı boya. Bakın yapmamız gerekenleri söylüyorum. Boya. Ondan sonra hmm, yün. Biraz da odun. Ondan sonra da evi onarıp bayrağı yapacağız. Sadece boyayı nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şimdi otuz bir T L verelim. Madenden gidebiliriz. otuz bir T L verdik çünkü. Ee, arkadaşlar burada ben biraz maden yapacağım. İlk başta. Ondan sonra koyun avlamaya başlayacağız. Tamam, en son alan... Bir dakika. Meşale mi almayı mı unuttum ben? Evet. Unutmuşum. Bir iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geri gelme ama hep merak ediyorum. Siz de duyuyorsunuzdur belki videoda. Burada hep bir zombi sesi var. Neden var ben onu bir çözemedim. Ben kazıyorum da çıkmıyor. Bakın şuralarda bir zombi sesi var. Nedeni ben hala anlamadım. Neyse neyse yakında anlarız. Şimdi madene devam edelim. Ben birkaç dakika maden yapıp geliyorum. Korktum. Tamam şimdi yukarı çıkın. Ama ben çubukları evde bıraktım değil mi? Uf, madene sonra gireceğiz arkadaşlar. Şimdi aklıma gelen köpek dur. Kemiği sandığa koydum. Kemiği sandığa koydum. Ee, kemik, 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 kemik. Nerede kemik? Kemik. Hadi köpeğe bak bak köpek. Gıcı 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 gıcı. İstiyor mu? Al. Hadi. Hadi. Hadi be. Kayışım yok mu? Bir dakika ben şey öldürmüştüm. Lamalarını öldürmüştüm. Kayış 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 kayış.
Arkadaşlar bu gördüklerinizi kimseye söylemeyeceksiniz. Bu bir köpek kaçırma değil. Bu köpeği sahiplerine kadar alacağız. Gel bakalım gıcı gıcı. Bu senin tasman. Bunun ismini koyabiliriz inşallah. Şimdi benim çit yapmam lazım. Odun alalım. Şöyle çit yapmak için biraz da çubuk. Çit çit çit. Heh, cit. Cit de yaptık. Şimdi gel sen. Sen beni akşamları zombilerden koruman için ben bir tane daha koyabilirim aslında. Bakalım nereye koyalım biliyor musun? Şuraya bağlayayım seni, evet. Bak şimdi ben kemik elde edeceğim. Sen burada kal, tamam mı? Aferin gıcık uçuma ben. Hmm. Oo, bu kapıya basılmış. Ben bayağı şey ihtiyacım var ya. Adını unuttum. Bal. Tamam arkadaşlar, ben bu uyuyayım. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar uyumaktan vazgeçtim. Biraz kemik avlayak. Hadi lan doğun. İskelet falan yok mu? Hem kemik avlayacağım hem de şey avlayayım ben en iyisi. Ee, adını unuttum. Yün yün. Yün. Tamam yün. Şimdi şurada yün, şurada yün. Gördüm sanki, yok. Ben fidanı şey sandım. Sen burada büyümezsin. Gel sen şuraya gel. Ha. Güzel. Etrafı aydınlatacaktım. Biraz aydınlatayım da. Yani iskeletlerin falan doğabileceği şekilde aydınlatayım. Ananı. <laughs> Arkadaşlar geri geldim ama yüklenmesi lazım. Heh. Şimdi ben lan ışık koymuşum ben burada. He dur dakika, oyun kaydetmedi tabi. Ben anladım ne olduğunu. Oyun bir kaydetmedi ilk başta ve orada bir X, X iskelet görüm. Evet, X, iskelet. Ah orada bir tane daha gördüm ve koyun gördüm. Selamünaleyküm kardeşim bak. Cani değilim. Yapmak zorundayım. Yapmak zorundayım. Heh, tamam. Şimdi orada bir iskelet gördüm. Yalnız creeper'lar bize sorun yapacak o yüzden. Ay iskeletçiyim, seni görmedim. Lan kalkan çektim, nasıl vurdun? Delmesi falan mı var lan bunun? Kendini vurma. Evet kendini vur öyle. Mal. Kendini vur. Ananı. Lan hepini. On bu üçü bir paketim. Aa dur dakika. Oo bunun kaskı var. Düşebilir. <gasps> Lan kalkanım kırıldı. Eve gidip yeni kalkan yapmam lazım. Ama önce seni öldüreyim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Şimdi gitmem lazım oraya hemen. Eyvah. Ya kemik toplamışım o kadar. Hayır gitmesin lütfen bak. Hayır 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 hayır. Eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede? Ha şurada. Gelin buraya küçük eşyacıklarım. Abi abi hiçbiri gitmemiş olsun. Lütfen lütfen. Gitmemiş galiba. Gitmedi. Evet gitmedi galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar eve gidip uyumak en mantıklısıymış. Eve gitmemiz lazım bizim. Abi akşam kalmak. Mm-mm. Galiba bu bölümde sadece evi tamir edebileceğiz veya bayrağı yapabileceğiz. Hatta yapamayabiliriz. Evet arkadaşlar kemiği aldık. Ve beklenen o an. Ya gene mi? Hayır. Ne oluyor? Bir dakika, kalkanı takmayı unutmuşum. Oo, oh, wow, wow, wow. Evin kapısı açık kalmış. Of. Köpek evcilleşmedi ya abi. O köpeği salsam mı acaba? Başka kemiğim de yok. Bir sürü okum oldu bu arada benim. Ben bence bir yay yapayım. Ama yapacak kadar çok malzemem yok. Neyse ben boyayayım. Bak köpke anlaşalım. Ben sana bir tane kemik vereyim. Sen de bana kemik ver, tamam mı? Ananı bu çözülmüş. Gitme gitme bak seni o kadar besledik. Beni sarma sarma. Oh tamam. Bir de buralarda creeper patladı. Ben şöyle güzel. Oha. Köpek doğru lan. Bu şey ya. Bu şeyler saldırıyor. Ben öldüreyim de havlamasın bu. Ama yavru koyun öldürülmez ki. Bunu sizin görmemeniz için yapacağım. Ya. Arkadaşlar orada bir iskelet gördüm. Evini öldürebilir miyim bilmiyorum ama deneyelim. Hadi. Merhaba. Beyefendi kendinizi vurun. Evet kendinizi vurun. Evet yanıyor yanıyor. Hadi. Kemik düşsün kemik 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 kemik. Düştü mü? Okla olur ama kemik kemik. Abi başka iskelet yok mu? Bura ormanlık ya. Buralarda bulabiliriz belki. Hmm, arkadaşlar bu bölüm burada macera bölümü, haberiniz olsun. Evi diğer bölüme anca. Çünkü bu bölümde şu köpkeyi evcilleştirmemiz lazım. Ben biraz daha bekleyip geliyorum. Arkadaşlar istediğimiz şeyleri bulduk. Oha, hem de daha fazladan bulduk. Şu sarıları alalım, Galatasaray'da yaparız. Turuncu.
Şimdi kırmamız lazım ama tek tek. Havalı çiçek kırma montajı baş. Evet abicim. Hmm, tamam takas. Ha, öyle ha. Tamam ben seni öldüreyim. Kayışları ver. Değil mi? Lan bana tükürmeyin lan. Evet. Şimdi senin kayışlarımız kaldı. Size bilerek bir şey yapmayacağım. Bu çiçekleri kazmaya devam edelim şimdi. Arkadaşlar burada arılar var. Bizim ev şuradan görünüyor. Dur bir dakika, arılar varsa. Lan sizin peteğiniz nerede? Vurmayayım yanlışlıkla. Zehirler meyirler olsun çok uğraş. Nerede? Aa orada. Şimdi buraya bir patika yol çekmem lazım. Orada bir şey var mı? Yanlış görmüyorum. Şu an bal var mı bunun içinde? Bakayım. Şimdi bizim neden bala ihtiyacımız var? Nedeni çünkü bala, dur bir dakika, sen şöyle bir şey yapınca bir şey oluyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an içinde bizim buraya bir patika yol çekmemiz lazım. Arkadaşlar ben yolu çekmeye başladım. Size geri dönüş yapacağım ben yolu yaptığımda. Çok güzel olacak inanın. Arkadaşlar patikayı tamamladım ama zombi istilasına uğradık. Ee, küçük bir zombi istilası sadece. Oyun dondu lan. Oğlum oyuna ne yaptıysanız oyun çöküyordu. Ya abi <laughs> patika yolu çok güzel oldu da ben en iyisi uyuyayım. Ya akşam geçsin. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu video dördüncü, aslında üçüncü bölüm. Aslında dördüncü bölüm olacaktı ama bu video bölüm üçüncü bölüm oldu. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü dört de olabilir, üç de artık bilmiyorum. Neyse neyse önemli değil. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelmemizin nedeni arkadaşlar birkaç işim var. Babam bana kavun kesti. Dürüst olacağım. Babam bana kavun kesti. Şurada bir iskelet görüyorum bu arada. Onu alabilseyim ama almaya gitmeyeceğim, üşendim. Baba, babişkom bana kavun kesti. O kavunları almam lazım. Şu an boş yapıyorum. İsterseniz atlayabilirsiniz bu kısımlara. Neyse sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun hedefi otuz bir like. Hoşçakalın. Bay bay.